Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, Cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda çıkacak mı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin üç yüz altmış iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin dört yüz kırk dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın altı bin yedi yüz kırk beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin sekiz yüz yetmiş yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on üç bin dört yüz yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on üç bin altı yüz yirmi dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on üç bin altı yüz kırk bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on üç bin sekiz yüz kırk yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on üç bin sekiz yüz on dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dört bin iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin dört yüz yetmiş sekiz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin beş yüz iki T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin dokuz yüz seksen beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin otuz üç dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.